Şarkılarında yaşıyorum hanımefendi.
Ama hayır, çok ilginç mesela, ilginç geliyor. Niye biliyor musunuz?
Neden ilginç?
Hayır, şimdi herkesin kendine göre bir tarzı vardır. Bu da sizin tarzınız.
Bu da benim tarzım.
Yani görüntü olarak var yani.
Evet, döverek söylemek isterim.
Aydın'ı tanıyor musunuz Aydın'ı?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsunuz?
Televizyondan tanıyorum.
İzlediniz mi hiç?
Daha önce tanışmadık.
İşte tanışmadık yani.
Ben e, ilk daha önce bir talk show'da seyretmiştim. E, ben şuna inanıyorum. Türkiye'de insanlar e, pop müziği dinlediklerine inanıyorum. Ama e, genel Türkiye halk müziği seviyor. Ve e, halk müziğiyle beraber e, halk müziğiyle beraber e, en çok da e,
Dertlerini dinliyorlar, dertlerini, kendi dertlerini.
dertlerini de dinliyorlar, eğleniyorlar da.
Kendi kendilerini buluyorlar orada yani.
Bütün şarkılar tabii e, şey değil. Hepsi e, ağlama duvarı şarkılar değil, keyifli şarkılar da var.
O ne diyor, bir tane bir şarkı var. Oynama şıkıdım mıkıdım filan mesela, değil mi?
Tarkan.
O bize göre değil.
Ama onu seven de var, onu seven de var.
Var, kabul ediyorum.
Azer Bey, söylüyorsunuz burada, diyorsunuz ki işte ben de böyle geldim, buradan geldim, şuradan geldim.
Evet, inkar etmiyorum.
Ondan sonra içeride vakko takımları giyiyorsunuz ama.
Ne gideyim?
Ha.
Yakıştırmıyor musunuz bana? Ben giymeyeyim mi?
Ya yakışıyor.
He?
Öyle diyorsunuz. Vakko takımları giyiyorsunuz içeride.
Evet. Ne takımı giydim anam? Yine giymiş.
Vakko vakko. Kaç kişi vakkodan giyiniyor o zaman? Siz de giymeyin almayın madem öyle çok halktan görüyorsanız.
Peki bir şey, bir şey söyleyeyim size.
Ha.
Ben kot pantolonla yırtık gömlekle gelseydim ben buraya alır mıydınız?
Yo, alırdık.
Niye almazdınız tabii.
Biz sizi çağırdık.
Yalan mı arkadaşlar?
Alırdık. Hayır.
Ya.
Alır mıydım, almaz mıydım?